Bizim eve hoş geldiniz. Fark ettiğiniz üzere kanal adımızı değiştirdik. Öncelikle bununla başlamak istedim. Ee, biraz daha böyle akıcı, gözü kulağa gelen bir isim olsun istedim. O yüzden kanal adımı değiştirdim. Bugün sizlerle yapacağımız etkinlik ise e, Instagram Suku Selim arkadaşımdan almış olduğumuz şu bir tepsi güzelliği yeni yerlerine almış olacak. Saksıyla başlamak istiyorum size öncelikle. Saksıyı gördüğünüz gibi hemen hemen yarı yarına kadar üçte birini köpükle, strafor köpükle doldurdum. Çünkü e, strafor köpük hem toprağın e, saksının altındaki deliklerden tabakaya inmesini önlüyor. Hem daha az toprakla doldurabiliyorsunuz. Bu yönden bir tasarruf sağlıyor. E, hem de suyu güzel süzdürüyor. Bu sebeple saksıyı bu şekilde yükselttik. Burada da toprak karışımımız var. Bunu şimdi ben biraz sonra karıştıracağım. Bu karışımın içinde ne var? Özel sukulent toprak e, karışımı var. Hindistan cevizi torfu, çiçek torfu, perlit ve volkan taşı neydi o? Lav taşı. Kırıklı lav taşı var içinde. E, bu şekilde bir toprak karışımı hazırladım. Çünkü hazır sukulent toprağım azdı. Yetmeyecekti bu saksı için. O yüzden üzerini biraz Hindistan cevizi torfu, perlit ve lav taşı ile zenginleştirdim. Toprağımızı hazırladık, yerleştirdik ve işte bununla başlamak istiyorum. Bunların çoğunun adını bilmiyorum. Yalan yok. Ama öğreneceğiz bakalım. Sukulent, hepsi sukulent. Kadim yardımcım sevgili Kürdanım'la beraber bu güzel kocaman kızları böyle ortalamak istiyorum buralara. Suku Selim arkadaşımız bir öğrenci. Instagram'da sayfası var. Ve e, hobi olarak yapıyor. Türleri değiştirmek istediğinde de böyle ara ara nadiren satışlar açıyor. Bunların arasında özel türler olduğunu söyledikleri var. Ve ben bilemiyorum tabii. Muhakkak vardır, öyledir. Çünkü gerçekten çok güzel bitkiler. Büyük bir özenle paketlemiş, göndermiş. Tek tek de gösteriyorum ki umarım e, izleyen diğer arkadaşlarımdan görenler olursa, kıymet verip izleyenler olursa onlardan da isimlerini öğrenmek isterim. Saymadım kaç tür var. Çok tür, otuza yakın tür var. Bu böyle iki tane yavru. Sizinle birlikte sayacağız artık videoyu düzenlerken.
Tek tek numaralandırırım diye düşünüyorum. Umuyorum inşallah. Unutmazsam. Su içeceğini, yemek yiyeceğini unutan bir insan olarak. Her biri çok güzel kendi rengini almış. Muhteşem türler. Çok da güzel kargolamış. Çıplak kök olarak kargoladı bunları bana. Çünkü hem kargoda çok ağırlık yapıyor saksılı ney olması. Hem de çok yer kaplıyor. Ama hiçbiri hiçbir hasar görmeden gelmiş. Hepsi birbirinden güzel. Bunları böyle yerlerine yerleştirdikten sonra bir iki gün kendi haline bırakacağım. Ondan sonra sulayacağım. Yerine yurduna alışsın, toprağını tanısın diye. Kök yıkaması falan yapma gereği duymadım. Çünkü gerçekten arkadaşımın özenle baktığını düşünüyorum. Hastalıklı görünmüyorlardı zaten. Şundan da bir yaprak almak istedim. O kadar ki kıyamıyorum yaprak almaya, bilmem ne yapmaya kıyamıyorum altlarından. Hani üretmek için yaprak almak isterim ama çok tatlılar, çok minicikler. Şuradan kaybettik. <clears throat> İnşallah yerlerini severler. Sevgiyle bakacağım. Ona hiç şüphem yok. Dediğim gibi birkaç gün sulama yapmayacağım bunlara. Daha sonra sularını vereceğim. Zaten kış döneminde susamış görünenler var mesela. Gerçekten çok susamış görünenler var. Ama yine de yerine yurduna alışabilmesi için sulama yapmayı düşünmüyorum. Çok güzel renklenmiş her biri.
Hangisi yapraktan ürüyor, hangisi nereden ürüyor inanın bilmiyorum. Sukulentlerde hemen hemen her tür yapraktan ürüyor. Bazıları çok zor ürüyor. Bazıları daha kolay ürüyor. Alabileceğim bir yaprak <laughs> bulamadım. Nereye alsam öbür tarafı kel kalacak gibi. Kuru bir yaprağı varmış, gözden kaçırmışız. Sağ olsun oldukça da cömert davranmış. Birçok türden ikişer tane göndermiş. Şuna bir bakar mısınız? Bu da bir şeyin kristatı. Ama neyin kristatı bilmiyorum. Kristat olduğu çok belli de neyin kristatı olduğunu bilemiyorum yalnız. Bu kuru yaprakları temizleyerek umarım doğru bir şey yapıyorumdur.
Bu videoları falan yaparken böyle bıcır bıcır sürekli konuşan arkadaşlarım var. Hayran hayran dinliyorum. Gerçekten videolarından çıkmak bilmiyorum böyle. Çok büyük keyifle dinlediğim insanlar var. Ama fakat lakin ben o kadar laf üretemiyorum. Bende o kadar laf yok. Söyleyeceğimi söyledikten sonra aynı şeyi sürekli tekrarlıyormuşum gibi geliyor. O kadar lafı nereden buluyorlar bilmiyorum. Kimseyi sıkmamak için de sürekli bir şeyleri tekrarlıyor olmak da istemiyorum. O sebeple kusuruma bakmayın. Ara ara sessizlikler olacak. Bu galiba Springtime. Küçük küçük köklenmeye başlamış altından. Ama bunlardan yaprak ayırmak çok zor. O yüzden yaprak ayıramayacağım. Hani sap kısmını biraz daha uzatabilmek istedim ama onu pek yapamayacağım gibi. Şu kübik şekilli şeyden olması lazım. Bu tomentosa dedikleri herhalde e, uçları şey kadife yapraklı. Uçları kahverengileşiyor. Bunun daha farklı bir türü vardı bende. Tam olarak bu değil. Bu uzun yapraklı. Benimki biraz daha küçük yapraklı. Öyle güzeller ki dün geldi, iş yerine geldi. Tabii doğal olarak evde bulunmadığımız için iş yerinin adresini veriyoruz. Dayanamadım, açtım. İş yerine falan açtım yani. Ne yapıyorsun sen, her taraftan <laughs> toz toprak oldu diyorlar. Toz toprak değil, çimento beton olsa fark etmez. Açılır yani, bunları eve gelene kadar bekleyemezdim. Neyi nereye ekeceğimi de bilemiyorum yahu. Çok güzel, bu saksı yeter diye düşünüyordum ama sanki bu bile küçük gelecek gibi.
Yine kübik formlu krasulalardan herhalde bu. Krasulagillerden gibi diye düşündüm. Ondan bir tane daha. Şu dalı ayırıp ayrıca ekmek istedim. Yedeklenmiş olur. Onu yapraklarla birlikte bekleteceğim birkaç gün. Yaraları iyileşecek, kuruyacak. Ondan sonra ekeceğim. Bu da bir krasulagillerden. Adını bilmiyorum. Bunun da düz yemyeşili var bende. Şuna bir bakın, şuna bir bakın, şuna bir bakın. Pembelenmiş yaprakların iyileri. Keşke hepsini tanısaydım da büyüme evrelerine göre ekebilseydim. Ama tanımıyorum. Çok büyüyüp ortalığı kaplayacak gibi olanları artık daha sonra büyüdükçe büyüdükçe ayıracağız. Bu bir kökte iki dal halinde. Bunu ayırayım mı diye düşünüyorum. Ayırayım. İkisinin de ayrı ayrı kökleri var. Şöyle. Minik minik yerlerim kaldığı için minik minik ekmek istiyorum çünkü. Umuyorum hepsi bir güzel canlanırlar. Kendilerine gelirler. Şöyle pembe, mor, yeşil yapraklı bu küçük güzel şey.
Biraz önceki arkadaşın küçük bir dalı. Öyle de güzel renklenmiş ki variegata gibi bu. Çok değişik renklenmiş. Nereye katacağımı bilemedim. Bu çok zor büyüyor zaten, şu büyük echeveria türü olduğunu düşündüğümlerin arasına katabilirim. Ee, bunu ne diyorlar? Yunus Yunus sarmaşığı mı diyorlar? Bir şey diyorlar. Böyle Yunus'a benziyor şeyleri diye. Bakın yaprakları Yunus balığı gibi. Bunlar sanıyorum biraz narlı, nazlı türler. Bir gün böyle topraksız neysiz kaldı diye. Biraz da susamışlar. Biraz da şimdi bu var elimde. Fakat bu yakut kolyesine benziyor ama bence değil. Çünkü yakut kolyesinin bu kadar sert sapı yok. Bunun sapı çok sert. İnşallah büyür, köklenir de ne olduğunu öğreniriz. Bakın yakut kolyesi gibi çok o kadar muhteşem sarkabilecek bir tür değil yani. Bilemedim ama. Olabilir. Neden olmasın yani, yakut kolyesi olabilir ama bilmiyorum. Tanışmıyoruz. Bunlardan arkadaşım bol bol koymuş minik minik. Ama fakat lakin inşallah hepsinin güzelce köklenebileceğini umut etmek istiyorum. Umuyorum beni buraya kadar sabırla izlemişsinizdir. Umuyorum biraz da olsa keyif alabilmişsinizdir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi esirgemeyin. Hoşça kalın.